Arkadaşlar herkese selamlar, kolay gelsin. ESP32 ile yapmış olduğumuz bir termostat projemiz var. Endüstriyel bir alanda kullanılacağı için tasarım bu şekilde yaptık. ESP32 ile kullandığımız için internete bağlı olaraktan bir arayüzle çalışıyor. Menü tuşuna bastığımızda burada durum kontrol yapabiliyoruz. Sıcaklık değişimlerini yapabiliyoruz. 40 ayarlayalım. Şu anda açıkmış. IP adresimiz, MAC bilgilerimiz. Bir tane kontaktörümüz bağlı. 10K'lık bir tane NTC'miz var. Şimdi ayarlamış olduğumuz sıcaklık 40 dereceye geldiğinde otomatik olaraktan durmuş olacak. Mavi bardakta sıcak suyumuz var. Şu anda kontaktör kapandı. Hedef sıcaklığa ulaştı. Arayüzde de hedefe ulaşıldı. 40 derece olduğunu gösteriyor. Pembe bardakta soğuk suyumuz var. 10 derece altına düştüğünde tekrar şuradan da takibini yapabiliriz. Evet, sistem tekrar açıldı. Aynı şekilde buradan da kontrolünü sağlayabiliyoruz. Şu anda kapatmış olduk. Tekrar açmış olduk. ESP32 ile çalıştığı için aynı modem üzerinden, IP hattı üzerinden ulaşım sağlayabiliyoruz cihaza. Ve buradan değişiklik yaptığımızda 41, 42, 43, 45 ayarlayalım. 46 olsun. Aynı değerler burada da görmüş oluyoruz, değişmiş oluyor. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.